Elida T V'ye hoş geldiniz. Bugün Babalar Günü. Bir takipçimizin bize yollamış olduğu hikayeyi anlatacağım size. Hikayemizin adı Muz ve Kız. Küçük kız babaya, baba muz alır mıyız diye sordu. Söz kızım, paramız kalırsa bu hafta alırız diye babası geçiştirdi. Fakat hemen arkasında beni fark etmemişti. Kız muzlara bakarak uzaklaşırken pazarcıya döndüm. Bu baba ve kızına iyi bak. Şu koçan muzu hazırla. Birazdan buradan geçecekler. Geçerken babasına seslenip bu muzu onlara uzat. Uzatırken de geçen hafta bozuk para yok diye para üstü verememiştin ya, al bu muzu helalleşelim diyerek söyle. Çocuğunun yanında rencide olmasın. Arkadan sizi seyredeceğim, söz ben de bir koçan muz alacağım senden diyerek arka tarafa geçtim. Biraz sonra baba kız göründüler. Babası muz tezgahını görmesin diye kızını diğer tarafa almıştı. Derken pazarcı tam dediklerimi yaptı ve babaya seslendi. Kızı poşeti babasına bırakmadı, kendi taşıdı. Fakat babası durumu anlamıştı. Gözleriyle pazarcıya bakarak teşekkür eder gibi oldu. Pazarcıya yanaşıp parasını uzattım. Almadı. Gözleri dolmuştu. Yutkunuyordu. Birini utandırmadan mutlu edebilmenin mümkün olduğunu öğrenmiş oldu. O da bana teşekkür etti. Aslında kilosu on yedi liraydı. İşte olmayınca olmuyordu maalesef. Ve beni en çok etkileyen şey, poşetin içerisinden bir tanesini alıp yemek isteyen kızına babasının dönüp evde yersin kızım, belki bulamayanlar vardır demesi. Babalarımız arkamızda duran dağımızdır. Her zaman söyleyemese de konuşamasa da sevgisini mutlaka hissederiz. Yanımızda olduğunu hissederiz. Hani derler ya, babanın gölgesi yeter. İşte bu öyle bir şey. Babalar Günü kutlu olsun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Bu haftalık Elida T V'den bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler her zaman Elida T V ailesi olarak sizlerin yanındayız. İyi hafta sonları.